Abi şimdi ısıtıcının kanalını dışarı çıktım. Bir on beş yirmi santim kadar. Şöyle ısıtıcı, fan geldi. Girdi. Şuradan şöyle açtık, bir daha girdik. Buralar zaten olduğu gibi. Burada abi dediğim gibi burada e, flex'i saldım ben içeriden. Burada dediğim gibi bir sıkıntı var. Buranın içi e, yan tarafının dükkanına giriyor. Şurası yan tarafının tavan üstü. Yani şaft yok aslında orada. Buranın çeker ocağını böyle getirdim abi buraya. Motoru, ağzı. Şöyle boruyla dışarı attım. Burası da geldi abi. Motoru buraya koydum. Aynı şekilde dışarı attım. Buranın da flexini çıkardık abi. Buraya koydum. Buranınkini de şafta girdim. Bu kadar abi.